Duafai Müslimin ile adı sanı okunmayan fakirlerin faziletlerine dair hadisler. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu dediği rivayet olunmuştur. Saçları dağınık, keçelenmiş, tozlanmış ve kapılardan kovulmuş nice kimseler vardır ki Allah'ın lütfunu umarak bir şey hakkında şöyle olacak diye yemin etse Allah onun yeminini yerine getirir, duasını kabul eder. Hadisi Müslim rivayet etmiştir. Üsame radıyallahu anh'ten Peygamber aleyhisselamın şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Ben cennetin kapısında durdum. Gördüm ki cennete girenlerin çoğu darlıkta yaşayanlardır. Zenginlerin ise zenginlerin ise cennete girmelerine henüz izin verilmemiştir. Şu kadar var ki cehennemliklerin ateşe girmeleri emrolunmuştu. Bu sefer cehennemin kapısında durdum. Oraya girenlerin çoğu kadınlardı. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Barla lahikası. Sabri'nin fıkrası. Eyyühel Üstadül Muhterem. Bu kerre yirmi yedinci mektubun ikinci zeylini, yirmi sekizinci mektubun beşinci, altıncı meselelerini bil istinsah asıl maat sure takdim ediyorum. Bendeleri yirmi yedinci mektubun telif ve tesis ve tertibinde çok mühim bir isabet hissediyorum ki bu mektubun telifindeki gaye katiyen mektup sahiplerini ilan ve teşhir olmadı. Belki muhteliful derecat, zevil efkar ve elbabın her biri nurların ancak yüzde birer hassalarını ve fevaidini görerek Dellal-ı Kur'an'ın bir dereceye kadar nidalarını taklide çalışmaları ayrıca bir zevk ve letafet ihsas ediyor.
Nur deryasını görmeyen bazı kimseler müştekane soruyorlar ki, mensup bulunduğunuz nur eczahanesinde ne gibi mualecat var ve asıl mevzuları nedir? Evvelce bu suale karşı Risale-i Nur'u mümkün ise birer birer göstermeye, değilse aklım erdiği kadar söylemeye mecbur idim. Şimdi ise Risale-i Nur'un yüzde on nispetinde mevzuunu mümkün mertebe ifadeye hazırım. Ve nim bir fihristini andırır ve nim bir fihristini andırır, yirmi yedinci mektubu veriyor ve bildiriyorum. Cüz'i külli maksadımı bildiremiyorum. Nurların ekser aksamı vücuda geldikten sonra yirmi yedinci mektup adeta işaret tabancası gibi endaht edildi. Ve hem de Nur deryasının askerleri beyninde bir nevi müsabaka vazifesini de gördü. Her müntesip meşher-i nura az çok hünerini döktü. Sabri. Sabri'nin fıkrasıdır. Eyyühel üstad! İd-i said-i fıtrı, fıtrınızı tebrik ve bilvesile dest ve daman-ı kerimanelerini öperim. Efendim, her an nurlar ile tegaddi eden ruhu acizanem, yine evvelki cuma günü mugaddi bir nura muntazır iken, yirmi dokuzuncu mektubun üçüncü kısmını ihsan ve irsal buyurulmakla fakir talebeleriniz müşerref ve müstefit ve minnettar kalmıştır. Bir saatlik misafir kalan bu eseri kıymettar ve manidarı hemen Abdullah götürdü. O rüya misal gördüğüm eserin bir haftadan beri dimağımdaki kıymettar nakışlarını ve manidar meallerini aczim dolayısıyla ifade edebilmeye iktidarım yok. Şu kadar arz edebileceğim ki bu bürhanı senedi şuhudiyle vel, şuhudi velhasıl kaffe-i esbab-ı sübutiyesi aslında münderiç ve müştemil bulunan kıymettar eser, Umum Risale-i Nur ve Mektubatun Nur'un güneş misal icazları, alemleri hayretlerde bırakan kerametleri, dost ve düşmanın itiraf ve takdirini kazanan asar-ı sabıkay nuraniyenin ne kadar güzellikleri ve meziyetleri varsa sanki bu kısımda içtima etmiş.
Veyahut şöyle diyebileceğim ki, her ne, her ne zaman nurlardan bir risale görsem, bu gibi veyahut daha ziyade bir zevk hakiki ve sürûr-ü namütenahi görüyorum. Şu halde bu acip mahsusat ve meşhudat ancak nurlara ait ve münhasır bir icaz, kezalik nurlara mahsus bir kerametidir demekte ehli imanca kamil bir kanaat mevcut bulunacağına eminim. Bilhassa tevafukatı, tefsiratı gösterilerek tahriri musammem ve menfi bulunan Kur'an-ı Azimüşşan'ı umum ehli iman ve tevhid kemali hahişle ve nihayetsiz hürmetle karşılayacakları bedahatte olduğu gibi birçok kimselerin de ahir ömürlerinde yeniden okumaya şevk ve gayret gösterecekleri bir ihtimali kavidir. Daha nice emsali namesbuk asarın vücuda getirilmesini bütün ruhumla diler ve Cenab-ı Münim Hakiki'den muvaffakiyetler temenni eylerim efendim. El-Baki huvel-Baki Hafız Sabri.
Biz bir şey okuyalım. Ramazan Risalesini okuyalım. Okumadık. Mektubat var mı burada? Mektubattaydı değil mi?
yirmi dokuzuncu
yirmi dokuzuncu mektubun kaçıydı?
İkinci Risale olan ikinci meselesi.
He? İkinci Risale olan ikinci mesele.
İkinci kısım.
yirmi dokuz değil mi?
Evet.
O üç müydü?
İkinci kısım.
Yedinci. İkinci
İkinci Risale olan ikinci kısım.
<clears throat> Mektubat. İkinci Risale olan ikinci kısım. Ramazan-ı Şerif'e dairdir. Birinci kısmın ahirinde şeair-i İslamiye'den bir nebze bahsedildiğinden şeairin içinde en parlak ve muhteşem olan Ramazan-ı Şerif'e dair olan bu ikinci kısımda bir kısım hikmetleri zikredilecektir. Bu ikinci kısım Ramazan-ı Şerif'in pek çok hikmetlerinden dokuz hikmeti beyan eden dokuz nüktedir. Bismillahirrahmanirrahim. Şehr-i Ramazana lezi unzile fihil Kur'anu huden linnas ve beyinatin minel huda vel furqan. Furkan. Sadakallahu lazim. Ramazan ayı insanlar için hidayet olan Allah'ın doğru yolunu ve hak ile batılı ayıran apaçık delilleri içeren Kur'an'ın indirildiği aydır. Bakara suresi ayet yüz seksen beş. Birinci nükte. Ramazan-ı Şerif'teki savm, İslamiyet'in erkan-ı hamsesinin birincilerindendir. Hem şeair-i İslamiye'nin azamlarındandır. Ramazan-ı Şerif'teki savm, İslamiyet'in erkan-ı hamsesinin birincilerindendir. Hem şeair-i İslamiye'nin azamlarındandır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, hem insanın hayat-ı içtimaiyesine, hem hayat-ı şahsiyesine, hem nefsin terbiyesine, hem ni'am-ı ilahiyenin şükrüne bakar hikmetleri var. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofrayı nimet suretinde halk ettiği ve bütün enva-ı nimeti o sofrada min haysu la yahtasib bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle kemal-i rububiyetini ve rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor.
Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyet kerane göstermeleri o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle mukabele ediyorlar. Acaba böyle ulvi ubudiyete ve şeref-i keramete iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar? İkinci nükte. Ramazan-ı Mübarek'in savmı Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, birinci sözde denildiği gibi bir padişahın matbaha, matbahından bir tablacının getirdiği taamlar bir fiyat ister. Tablacıya bahşiş verildiği halde o çok kıymettar olan o nimetleri kıymetsiz zannedip onu inam edeni tanımamak nihayet derecede bir belahat olduğu gibi, Cenab-ı Hak hadsiz enva-ı nimetini nev-i beşere zemin yüzünde neşretmiş. Ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor. O nimetlerin zahiri esbabı ve ashabı tablacı hükmündedirler. O tablacılara bir fiyat veriyoruz, onlara minnettar oluyoruz. Hatta müstahak olmadıkları pek çok fazla hürmet ve teşekkür ediyoruz. Halbuki mün'im hakiki o esbaptan hadsiz derecede o nimet vasıtasıyla şükre layıktır. İşte ona teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle olur. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç, hakiki ve halis, azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç, hakiki ve halis, azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini derk edemiyor. Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara, hususan zengin olsa ondaki derece-i nimet anlaşılmıyor. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetli bir nimet ilahiye olduğuna kuvve-i zayikası şehadet eder.
Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla bir şükrü maneviye mazhar olur.
Efendim Almanya'dan Almanya'dan Süleyman Ercin kardeşimizin bir suali var. Birkaç gün önce diyor, e, sahabe efendilerimizin kıldığı namazdan bahsetmiştiniz. Hatta Hazreti Ali Efendimizin e, ayağından ok çıkartılması hadisesini anlatmıştınız diyor. Bizim kıldığımız namazlar ne olacak? Sözüm ona namaz kılıyoruz ama namaza değiliz diyor.
Şimdi farzlarda farzlarda kışır yoktur, kabuk yoktur. İslam'ın farzlarını yaparken kabuk yoktur. Mesela zekat. Ne diyor? Sahabenin bir avuç arpa zekatı başkalarının Uhud dağı kadar altın zekatından daha kıymetlidir diyor. Bu böyledir ama onun da kıymeti var yani. Yani ne olursa olsun zekatın kıymeti var. Ama az ama çok. Biz namaz kılarız. Bir bir türlü işler namazda hallederiz. Aklımız fikrimiz hep dağınıktır. Ama o namaz tamamdır. Yani o namaz zimmetten düşer ve sen bir daha onunla ahirette muahaze edilmezsin. O namaz zimmetten düşer. Onun için o kardeşimiz endişe etmeniz, etmemeli. Biz namazı kılarız. Ama biliriz ki namazın bir hurma çekirdeğinden bir hurma ağacına kadar veya bir zerreden bir güneşe kadar mertebeleri var. Alaküllihal bizimki de bir mertebedir. Yine güzel yapmaya çalışalım. Ama ne kadar yapabildik? Bilelim ki o noksandır daha. Ama o noksan ile beraber kabul olunur. Farzlarda kabul olmamak diye bir şey yok. Onun için namazımızı kılacağız. Ama Allah belki Rabbimiz iyilerin namazıyla beraber Arafat'ta her bir müminin e, namazını Kutb-ı Azam'la beraber en büyük bir namaz gibi kabul etmesi gibi her yerde de her bir müminin namazını öylece kabul edebilir. Biz Allah'tan bunu isteyelim ve namazımıza devam edelim. Savm, salat, hac, zekat bunlarda kışır yoktur, özdür, hepsi özdür. Her tarafı yenilir yani. Bunların her tarafı kayda geçer. Benimki işte ihlasım tam değil, bilmem ne değil. Bunların hepsi sonraki işler. Ne olursa olsun namaz kılanın namazı kabul olur. Ama hangi mertebede? Onu Allah bilir. Evet.
Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla bir şükrü maneviye mazhar olur. Hem gündüzdeki yemekten memnuniyeti cihetiyle
Memnuiyeti.
hem gündüzdeki yemekten memnuniyeti cihetiyle o nimetler benim mülküm değil, ben bunların tenavülünde hür değilim. Demek başkasının malıdır ve inamıdır. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir. Bir şükrü manevi eder. İşte bu surette oruç çok cihetlerle hakiki vazife-i insani olan şükrün anahtarı hükmüne geçer.
Risale-i Nur kaç kelimeyle yazılmış? Yaz bakayım. otuz bin diye biliyorum ben.
Geçen siz öyle söylediğiniz için ben otuz bin aklımda kalmış ama bir yerde
Bak bakayım yani. Şey yok.
Risale-i Nur'da geçiyor mu ibare efendim?
Hı?
otuz bin ibaresi geçiyor mu Risale-i Nur'da?
Hayır.
Risale-i Nur'da bulamadım da ondan.
He?
Risale-i Nur'da bulamadım da ondan diyor.
Yok, Risale-i Nur'da geçmiyor. Şeye yaz. E, Risale Haber'e yaz.
E yazdım oraya da oradan
Risale Haber'i bul, ona yaz.
yok bulamadım.
Yeni lügatın başında var mı acaba? Bir yerden okudum ben bunu.
Çıkmadı.
<coughs> Bulamadın.
Yok efendim.
Hı?
Yok efendim. Şey yazıyor efendim sadece. Risale-i Nur'da yirmi beş bine yakın kelime var.
Hı? Ben de onu soruyorum.
Risale Haber'de geçiyor.
Hı?
Risale Haber'de geçiyor.
Tamam. İşte. Tahmin bir şey. Yani. <coughs> Ben okuduğum otuz iki bin mi otuz bin mi kesin bir, bir yerde bir ifade vardı. Evet. Devlet bunun için söyledim. <coughs> Bir heyet teşkil etmeli. Milli Eğitim bünyesinde veya Dil Tarih Kurumu bünyesinde, Dil Tarih Kurumu bünyesinde daha iyi olur. Ee, bu Agop Mahçupyan mıdır? Kimdir bu Risale-i şeyi, Türkçeyi tanzim eden herif? Onun yerine bir milliyetçi, mukaddesatçı adam gibi bu işte mütehassıs bir heyet teşkil etmeli. Risale-i Nur'un dilini resim dil haline getirmeli. Yazışmalarda, günlük konuşmalarda, günlük yazışmalarda resim dil haline getirmeli o kelimeleri. O zaman çok kısa bir zamanda edipler, şairler, ondan sonra güzel hatipler çıkar ortaya. otuz bin kelimeyle. Şimdiki Türkçe meğer üç beş bin kelime bir şeydir yani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ahiru davana. El Fatiha. Allah razı olsun.